Bugün önceki saatlerde Menemen Cezaevi önünden bir açıklama yapmıştık ve gençlerin yanında olduğumuzu ifade etmiştik. Tutuklanmış olan, hakkını kullandığı için cezaevine gönderilmiş olan gençlerin bir an önce serbest bırakılmasını bekliyoruz. Çünkü kendileri hiç yanlış bir şey yapmadılar, hiçbir suç işlemediler. Tam tersine anayasal haklarını kullandılar, hatta bir yurttaşlık görevini yerine getirdiler demiştik. Şimdi Ali Ağa Kadın e, Kapalı İnfaz Kurumu'nda, e, kurumunun önündeyiz ve burada da iki tutuklu genç arkadaşımızı ziyaret ettik. Kendilerinden e, aldığımız mesaj aslında buradaki bir ihtiyaca ya da buradaki e, bir şikayete yönelik değildi. Her ikisi de dışarıda neler olduğunu, e, Türkiye'de e, adalete dair, geleceğin nasıl olduğuna dair e, sorular soruyorlar ve bizler de biraz dışarıdan kendilerine haberler verdik. E, bugün yine parti sözcümüz Deniz Yücel, İçişleri Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Gölge İçişleri Bakanımız Murat Bakan'la beraber bu cezaevi önündeyiz. İzmir'de ve tüm Türkiye'de tutuklu bütün gençlerin ziyaret edilmesi ve kendilerinin e, uğradığı haksızlığın gündeme getirilmesi, varsa eğer kötü muamele, darp, bunun gibi hukuka aykırı bir takım uygulamalar, ters kelepçe, sağlık muayenelerinde sorunlar gibi not edilmesi gereken, eğer ihtiyaç varsa suç duyurusunda bulunulması gereken ne varsa not ediyoruz, hepsini kaydediyoruz, hepsini raporluyoruz. Buradan ben hem milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Türkiye'nin dört bir yanında ziyaretler yaparak e, eylem yapan, barışçıl gösteri hakkını kullanan bütün öğrencilerin yanında oldular, olmaya devam ediyorlar. Bizler de bu işin koordinasyonunun doğru yapılması, hiçbir gencin yalnız kalmaması, hiçbir gencin hukuki destekten mahrum kalmaması için konuşmaya, çalışmaya devam edeceğiz. Ve biraz önce köpeklerimize, çiçeklerimize kendisine çok iyi baksın diye eşine selam gönderen bir kadın arkadaşımızla görüştük. Açıkçası bu görüşmeleri yaptıktan sonra bizim moralimiz yükseliyor Türkiye adına. Çünkü yapılan iş, yükseltilen ses yalnızca İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na yapılan haksızlıktan, haksızlıkla ilgili değildi sadece. Aslında gençler kendi geleceklerine sahip çıkmak için sokağa çıktılar. Gençler kendi ifade özgürlüklerini savundular. Gençler kendi gelecekleri için e, sokağa çıktılar ve haklarını kullandılar. Bu bir demokrasi mücadelesiydi. Demokrasi mücadelesidir. Büyümekte ve devam etmektedir. O yüzden hiç kimse bir suç işlersem, bir şiddete başvurursam, hukuka aykırı iş yaparsam yanıma kalır diye düşünmesin.
Bizler her zaman tabii ki devleti savunuruz ama devletle millet karşı karşıya getirilirse, devletle millet karşı karşıya gelirse herkes şunu bilsin ki kazanan millet olur. Her zaman böyle olmuştur. Demokrasiye halkımız sahip çıkmak için sokaklardadır, sesini yükseltmektedir ve seksen altı milyon bu gençlerin serbest kalmasını beklemektedir. Buradan bütün vatandaşlarımıza iyi bayramlar diliyoruz tekrar ve bayram boyunca imzalarıyla Cumhurbaşkanı adayımı yanımda istiyorum, sandığımı önümde istiyorum diyen milyonlarca vatandaşımız imzalarıyla birlikte bu süreci büyütecek, bu sürece destek olacak ve demokrasi mücadelesinde yepyeni bir sayfa açacaklar. Gel seç tarihe, tarihe geç dediğimizde yirmi üç Mart'ta nasıl on beş buçuk milyon vatandaşımız, duyarlı vatandaşımız, sorumluluk sahibi vatandaşımız sadece kendileri için değil çocukları için dayanışma sandıklarına gittiyse, üyelerimizin çok büyük bir çoğunluğu e, o sandıklara gittiyse bu imzalarla birlikte gerçekten bayram gibi yaşayabileceğimiz bayramlar olsun diye bir adım daha atmış olacağız. Bizler bir adım bile geri atmayacağız. Sesimizi biraz olsun kısmayacağız. Çünkü biz biliyoruz ki haklıyız. İstedikleri kadar yalanlar söylesinler. Bir gaz maskesi çantasında çıktı diye bir gencecik kadını tutuklasınlar. Bu yalanlara, itibar suikastlerine karşı, bu hukuka aykırı işlere karşı hakikat çok güçlüdür. O hakikat milyonlar olmuş, meydanları, sandıkları doldurmuştur. O hakikat milyonlarca insanın imzasıyla bu Ramazan bayramında hep beraber bir demokrasi mücadelesine katkı sağlayacaktır. Bundan sonrasında da biraz önce ifade ettiğim gibi bayram gibi yaşayacağımız bayramlar olsun diye hepimizin mücadelesi. O yüzden herkese iyi bayramlar diliyorum.
E, Sayın Vekilim, şunu sormak istiyorum. Gözaltına alınan bazı kadınların e, tacize uğradığı iddiaları gündeme gelmişti. Burada bu konuyla alakalı bir şikayet aldınız mı?
Burada bu konuyla ilgili bir şikayet almadık fakat bu şikayetler ço- çoğunlukla İstanbul'da yoğunlaşan şikayetler. Arkadaşlarımız bu e, tutanağa geçmiş olan, tutanağa geçirilmesi gereken bütün bu şikayetleri ziyaretlerinde, hatta gözaltı aşamasındaki ziyaretlerinde e, milletvekillerimizden Sezgin Tanrıkulu bizzat e, kendisinin e, takip ettiği bir e, Çağlayan Adliyesi'nde e, takip ettiği bir gözaltı sürecinde bunu tespit etmişti. Bütün bu iddiaları baro, baro avukatlarıyla beraber de irtibat halinde takip ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. E, bu suç duyurularının da sonucunun ne olduğunu hep beraber e, takip edeceğiz. E, aynı şekilde Bursa'da da bir e, Bu konuya benzer bir şikayet vardı. Bir kişinin cinsi, cinsel yöneliminden dolayı ayrımcılığa uğradığı, biraz da kötü hakaretlere maruz kaldığı bir örnek de Bursa'dan gelmişti. Bunun gibi bazı cinsiyetçi, kişilerin cinsel yönelimini hedef alan ya da kişilerin kendi sadece görünüş tarzlarını hedef alan hakaret, küfür gibi bir takım e, vakalar oldu, olduğuna dair iddialar da tutanaklara geçti, geçmeyenler de geçecek. O yüzden e, buradan tekrar ifade etmek istiyorum ki hiç kimse ben küfür ederim, ben kötü davranırım, ben hukuka aykırı iş yaparım diye e, düşünmesin, yanına kalacağını düşünmesin. Adalet herkes için lazım diyorsak adalete tam olarak erişilebilmesi için biz bunların takipçisi oluyoruz, olacağız da. Ben teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları, kıymetli yurttaşlarımız, bundan birkaç saat önce Menemen Kapalı Cezaevinde on yedi arkadaşımızı, bu geçtiğimiz hafta yaşanan olaylardan dolayı tutuklanan on yedi arkadaşımızı ziyaret etmiştik. Şimdi de Şakran Kadın Cezaevindeyiz. Gökçe Başkanım çok detaylı açıklamalarda bulundu. Şunu ifade edeyim, gerek Menemen'de gördüğümüz arkadaşlar, gerek burada iki kadın arkadaşımızı ziyaret ettik. Aslanlar gibi dimdik ayaktalar, demokrasiye sahip çıkmaya, haksızlıklara, hukuksuzluklara itiraz etmeye, e, bu ülkenin daha adil, daha özgür, daha eşit ve e, demokratik bir şekilde yönetilmesi için mücadele etmeye devam edeceklerdir. Ben az önce gördüğüm iki kadın arkadaşımıza neden tutuklandığını, yani tevkif müzekkeresinde tutuklama gerekçesi olarak ne olduğunu sordum. Tabii iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasa diye toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunu diye bir kanun var. Buna muhalefet etmekten ama bir tanesinin çok çarpıcı bir tanımlaması oldu. Dedi ki biz polisin dağılın ihtarına uymadığımız için tutuklandık dedi. Yani dağılın ihtarına uymamak diye bir suç olamaz. Bu insanlar anayasal haklarını, demokratik haklarını kullandıkları için tutuklular. Nasıl ki Ekrem Başkan ve onun çalışma arkadaşlarına karşı bir yargı terörü, bir yargı zorbalığı uygulanıyorsa, burada tutuklanan, bu eylemlere katılıp da itiraz eden, tepkisini gösteren arkadaşlarımıza da aynı şekilde yargı terörü ve yargı zorbalığı uygulanıyor. Ben inanıyorum ki en kısa sürede e, serbest kalacaklar, özgürlüklerine kavuşacaklar ve bu mücadele bu hukuksuz antidemokratik iktidarı gönderene kadar e, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu yanımızda sandığı önümüzde görene kadar devam edecek.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlarımız gerekli açıklamayı yaptı. Sadece ben ailelere mesaj göndermek istiyorum. Toplam on dokuz tane İzmir'de tutuklu var. Bu on dokuz tutuklunun tamamıyla görüştük. Önümüzdeki günlerde başka milletvekili arkadaşlarımızla görüşmeye devam edecek, ziyarete devam edecek. Buradan e, tüm e, Türkiye halkına, tüm milletimize sesleniyoruz. Bu on dokuz arkadaşımız e, bizim hem hukuki hem politik desteğimiz altında ne ihtiyaçları varsa, neye ihtiyaç duyuyorlarsa, hukuki destekse hukuki destek, e, maddi manevi destek, hepsinin aileleriyle tek tek görüşüyoruz ve hukuki süreçleri takip ediyoruz. Sadece halkımız bunu bilsin, ailelerinde içi ferah olsun. Sonuna kadar onların yanında Cumhuriyet Halk Partisi olmaya devam, Cumhuriyet Halk Partisi olarak olmaya devam edeceğiz.